Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Biden'ın soykırım çıkışına karşı PYD'ye operasyon. Değerli izleyenler, Bloomberg'de yer alan bir iddiaya göre Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın soykırım çıkışına karşı PYD'ye operasyon düzenleyebilir. Bloomberg'de yer alan bir haberde Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın soykırım çıkışına karşı PYD'ye operasyon düzenleyebileceği ifade edildi. Üst düzey bir yetkiliye dayandırılan habere göre Türkiye ayrıca 1980'de Amerika Birleşik Devletleri ile imzalanan savunma ve ekonomik işbirliği anlaşmasını dondurabilir. Savunma işbirliğinin merkezinde yer alan pakt, hem Türkiye'ye hem de Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenlik yardımı sağlayarak istihbarat paylaşımına, ortak tatbikatlara ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Türk hava üslerine erişimini artırmaya olanak tanıyor. Bloomberg'e konuşan yetkili, Türkiye'nin Biden'ın açıklamalarından PYD'ye karşı bir operasyon başlatabileceğini ve misilleme seçeneklerinin masada olduğunu söyledi.